Aleykümselam mantar. <clears throat> Maşallah bayağı hızlısın ha. Hoş geldin. Şöyle bir karakter alalım yahu. Şimdi başladı kardeşim. Hoş geldin. Yok yok, geç kalma yok ya. Erken bile geldin. Bir şeye bakacağım da. Bir saniye. Yine ayarlarımız bozulmuş mu? Ona bir bakalım. Yayın dilimiz Türkçe mi? Ona bir bakalım. Geliyorum.
Evet, yine bozulmuş tabii ki. Yayın dilim niyeyse benim sürekli bozuluyor abi. Çok değişik bir olay ya. Çözemiyorum yani. Açtığım programla mı alakası var acaba? <clears throat> Şöyle bir kaydet yapalım. Bakalım oldu mu? Bakıyoruz. Evet, tamam. Şimdi oldu. Selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sormaya mantar bugün yaptılar. Akşamüstü gelmişler. Yapmışlar. Modemi de değişmişler. Allah razı olsun. <laughs> Çok şükür elhamdülillah. İnternetim düzeldi. <clears throat> Bir bakayım, arkadaşlık listem fulldü en son. Hala full mü? Evet, arkadaşlık listem full kardeşim. Çekilişimiz pazar günü olacak dostum. Pazar gününe kadar çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişe katılmayanlar pazar gününe kadar çekilişimize katılabilir. Arkadaşlık listem full, tamam, bir bakayım şuralardan girmeyen var mı? Şöyle bir hafta girmeyenleri falan siliyorum da. Aktif olmayanları. Şuralarda birine denk gelirsem. Oyun çöktü şu an. <laughs> Bu listeyi açınca oyunum çöküyor ya. Çok kötü bir şey. 14 gün girmemiş. Evet, birini buldum. Şuradan hemen silelim. <clears throat> Kimdi o beni ekler misin diyen? Özel SLC istek atabilirsin. Özel SLC.
Yes, pazartesi günü kermes var bizim okulda demiş. <laughs> İyi güzel. Mideler bayram edecek. ID Ayhan Emmi. Hadi ekleyeyim hadi. Yayının başındayız. Müsaitliğimiz var. Ayhan Emmi. Ayhan Emmi. Çıkmadı. Ayhan Emmi çıkmıyor dostum. Ben mi yanlış yazdım ya? Ayhan Emmi. Evet, ID'in çıkmıyor kardeşim. <clears throat> Sadece bir kişilik yerim var dostlar. 301 kişi var şu an. 302 olunca liste fulleniyor maalesef. Abi bir tane daha haritam var diyor. <laughs> VS atacağız dostlar. Birazdan başlarız. Şu nerede Ayhan emmi, nereye gittin ya? Bir dakika dedi gitti. I ile mi? Tamam. Evet çıktın. Zeta Yuso. İstek gönderdim. Evet arkadaşlık listem fullenmiş oldu tekrardan. Evet VS haritamızı kuralım. VS atmak isteyenlerle de VS atalım. Dostlar. Huhu. Evet gelmek isteyen kardeşlerimiz takım kodumuzu girerek VS'mize gelsin. Arkadaşlık listem az önce fullendi dostum. 302 kişi maalesef. Ben istek atmıyorum. Takım kodu girerek geliyorsunuz dostlar. Yoksa herkese yapmaya çalışırsam ben burada yayın yapamıyorum maalesef. Oynamak isteyen kardeşlerimiz takım kodunu girerek gelebilir. Bak bir kişi geldi bile. Hesaplaşma oynayacağız. Biraz kalabalıklaşırsak hesaplaşmaya döneriz. Efendim mantar.
Doldu mu? Bir kişilik daha yerimiz var. Gelmek isteyen kardeşimiz var ise bir kişilik daha yerimiz var. Hala bir kişilik yerimiz var. Katılan arkadaşlar koltları çeksin. Kolt'tan başlayalım o zaman. Ben çektim. Geldim demiş. Hoş geldin. Herkes koltları aldı mı arkadaşlar? Bir bakayım şöyle kupalara. Kaç kupanız var? 31K, 68K, 45K, 12K, 23K. Evet, hadi bakalım. Limonlu kekimiz geldi. Hoş geldin limonlu kek. Evet. İlk yayının ilk VS'si başladı. İyi olan kazansın. Derken niye kasıyorsun ki? Kasma. Abicim başlar başlamaz böyle kasmalar hiç hoş değil ya. Evet, yayının ilk VS turunu bizim takımımız kazanıyor. Takımımızı tebrik ediyorum. Hesaplaşmaya gireceğiz dostum. Biraz şöyle ufak VS'lerden başlayalım. Hesaplaşmaya dönecek. Seriden hazır verin, bir ikinci tura atalım. Ondan sonra takımı dağıtırız. Başka gelmek isteyenler olur. <clears throat> Hesaplaşmaya döneceğiz. Beni sinirlendirdiniz diyor. <laughs> Aga be. Mantar sinirlendi. Prime açtı şu an. Korkun ondan. <laughs> Mantar Prime. <laughs> Haydi bakalım. İyi olan kazansın.
Ya şu kasmalarım da bir geçse çok güzel olacak. Yayında kasıyor mu bilmiyorum. Oyun fena kasıyor şu an. Adam bizi felç etti abi. Mantarın prime'ına dayanamazsın diyor. <laughs> Hücran Güleş. Efendim buyurun. Dinlemede merkez. Evet, ikinci turu da bizim takımımız kazanıyor. Takımımızı tebrik ediyorum. <clears throat> Önce bir sorayım. Başka gelmek isteyen varsa takımı değiştireceğim. Şu anlık gelen yoksa karakter değişikliği yapıp devam edeceğiz. Nani Levent. Şu an için arkadaşlık listem full kardeşim. Maalesef. 302 kişi var. Liste full. Kimseyi ekleyemiyorum. Biri toksiklikten boğuluyormuş. Evet, 2 kişi var. Başka gelmek isteyen 2 kişi var. Tamam, daha sonra döneriz. Önce bekleyen arkadaşlarımızı da alalım. Piper'a da geçeriz arkadaşlar. Bu arada yayınımıza da bir like atarsanız çok memnun olurum. Şimdi ben bozacağım, baştan kuracağım. O gelmeyen arkadaşlardan da alalım. Sonra Piper'a da döneriz. Hesaplaşmaya da döneriz. Kafamıza göre. Hepsi olur. Tamam. Evet. Limon ve Aras gelebilirsiniz arkadaşlar. Takım kodumuz şu an ekranda.
Yine de söyleyeyim. X9E 4ET8. Evet, Colt'tan devam edelim ya. Tamam, farklı oyuncular geldi, sıkıntı yok. Bir kişilik yerimiz var. Yeni gelecek biri yoksa eski önceki oynayanlardan da birini alabiliriz. Tamam. Evet, herkes kolunu çektiyse hazır verin, başlayalım abi. Evet, Colt. Colt'tan devam arkadaşlar. Biraz kalabalıklaşırsak da hesaplaşmaya döneceğiz. İnş. Evet, yeni vs turumuz başlıyor. Haydi bakalım. İyi olan kazansın. Gelemedim mi Aras? Aga be. Demiş abi yemekten sonra bir işim var, geleceğim. Tamam kardeşim, sıkıntı yok.